Selam. <laughs> Yeni bir gün diyeceğim ama pek inandırıcı değil. <laughs> Bugün böyle erken çıkmak zorunda kaldım. Çünkü e, huzurevi için bir eğitime katılmam lazım. E, ve eğitimin yapılacağı yer Kurtköy'deymiş. Ve orası da bize çok uzak. Trafiğe kalmamak için evden erken çıkmak zorunda kaldım. Erken dediğimde saat yedi. <laughs> e, ve kahvaltı yapmaya ihtiyacım var. Sırf erken çıkmadaki motivasyonum da buydu. Hani bir yerde bir şeyler yerim ama önce huzur evine uğramam gerekti. Ee, çıkmadan. Ee, yani daha doğrusu e, o eğitim yerine gitmeden. O yüzden kahvaltı yalan oldu galiba. <laughs> Ee, bugün pek gün içerisinde bir şey çekemem diye umuyorum. Yani eğitim yerinde ara verilirse o arada belki çekerim, yemek bulmam gerekmezse yiyecek bir şeyler, çünkü yiyecek bir şeyler alabilecek miyiz etraftan, var mı bilmiyorum. Dolayısıyla eğer öyle rahat olursa çekerim. Hani sorun olmazsa. Sorun olursa da yani akşama doğru görüşürüz. Eğitim altıda bitecek çünkü galiba. Bakacağız işte yani. Bu arada allığı o kadar çok abartmışım ki şöyle yanaklarımı kapatmam lazım. Yani <laughs> neyse, makyaj yapacak motivasyonu da buldum yani. Neyse. Havaalanına çok yakın bir yerde olduğum için uçak sesleri geliyordur muhtemelen. Bana çok geliyor yani. Neyse, çok güzel bir kahvaltı yaptım. Boşnak böreği yedim. <laughs> Yakın yerlerde börekçi vardı. Şimdi bir kahve alacağım. Ee, sonra da eğitimin olduğu yere geçeceğim. Bu arada şu an ne izliyorum biliyor musunuz? Yani bunca zamandır bu konuyla alakalı bir şey izlemeyip Drama Pasta paylaşınca şu e, influencer dosyası var ya, onu dinliyorum, izliyorum aynı zamanda. Normalde e, Spotify'dan seviyorum ama para <laughs> kazansın diye YouTube'dan izliyorum. <laughs> Şaka gibi gerçekten. E, neyse, e, gerçekten çok ilginç. E, bu hesaplar nasıl büyüyor, nasıl böyle büyük paralar kazanılıyor sorularını çok kez sormuşumdur. Hesapları takip etmiyordum ama yani birçoğunuz gibi büyüdüğünün farkındaydım. Cringe şeyler yaparak büyümek çok bana göre değil arkadaşlar. Yani hani sonuçta devamında da onu getireceğim ve o beni mutlu edecek bir şey değil. Yani bu biraz şey gibi. E, sırf YouTube kanalım büyüsün diye atıyorum e, komedi içerikleri çekmek. E, sonra bu benim işim haline geldiğinde de bu içerikleri çekmeye devam edeceğim ama bunlar beni mutlu etmeyecek. Ben şu anki rutinimle, yani paylaşmayı sevdiğim şeyi paylaşarak büyümek isterim açıkçası. Neyse. Çok korkunç şeyler ama ya. Ama geçer. Unutulur, geçer, gider. Yani öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdi bu eğitimde ara verildi. Yemek arası. Herkes dışarı çıktı. Ben yemeği buraya söyledim. Hiç dışarı çıkasım yoktu. Bir kargom gelmiş. Onu sizinle açacağım. AliExpress'ten. Ee, şey. İnşallah beklediğimdir. Ee, telefonun için arkasına telefon tutucu, hani şu parmak arasına takıyorsunuz ya, ondan sipariş vermiştim. Çok tatlı. Bunlar ne böyle? Telefona, tablete ve e, Kindle'a takacağım bunları. Bakar mısınız şuraya şöyle kılıfım da böyle şeffaf olduğu için çok tatlı olacak. <laughs> Çok tatlı. Yalnız e, şey, yani burada çok var ama pop socket mıdır? Pop, pop socket mudur? Pop socket'tı galiba. Aynen. Pop socket ne ya? <laughs> Pop socket'lar çok tatlı değiller böyle. Bunlar daha tatlı. Şu karşıma çıktı benim ilk olarak. Orada canlı renkleri daha canlıydı. İlk buna ve buna vurulmuştum. Bu çok büyük galiba. Galiba değil, öyle. Ama hepsi çok tatlı. Yıldıza baksanıza. Çok güzel. Ve gökkuşağı. Ay hepsi çok güzel ya. Kindle'ımın şeffaf kılıfı yok ama. E, Kindle'ımın şeffaf kılıfı oldu. Tabletimin var şeffaf kılıfı. En büyüğünü tablete takacağım ki böyle ya, şey yaslamak için de kullanabilirim. Neyse şu an çok mutlu oldum. Ben geldim. Evden ve e, artık meşhur köşemden geldim hem de. E, bugün bugün mental olarak bu çayı içmeye, <laughs> yani buradan çıkacak çayı içmeye ve böyle e, hiçbir şey düşünmemeye ihtiyacım var. Gerçekten en son kamerayı açtığımda galiba size bu telefon şeylerini, aksesuarlarını göstermiştim. Ee, ama sonrasında işte bir haberler aldım. Yani iyi diyebileceğim çok büyük bir haber. Sonra da kötü diyebileceğim çok büyük bir haber aldım. Yani kötü diyeceğim, diyebileceğim değil. Ee, sonra iki haber içinde belirsizlik falan söz konusu. Ee, ve bir eğitimdeydim, bahsettim size. Yani sonra eğitimi kestik. Ee, tekrar sıfırdan alacağız. Ee, bugün gittim yani ama öylesine gitmiş oldum. Ee, çünkü yarınki eğitime katılamayacağım için e, bugünkü eğitimde otomatik olarak gitmiş oldu. Çünkü bir sınava gireceğim ve iki eğitime de katılıyor olmak lazım sınava girebilmek için. E, dolayısıyla yani iki günlük eğitime de katılmak gerekiyor. Birine katılamayınca diğerinin bir anlamı kalmıyor. Neyse ama akşama kadar eğitimdeydim.
Ee, yani bir şeyler konuşacağım ama önce şu çayı açayım. Sonra çayımla beraber gelip konuşurum yani. Ee, on altıncı günün çayını açacağız şimdi. Umarım doğru gitmişizdir. Yani bilmiyorum ki. Mesela şimdi bir saniye geliyorum. Bir bakacağım doğru mu gitmişim. bir, iki, üç. Bana ne on altıncı günde olmadığımızı düşündürdü. İnanın hiç <laughs> bilmiyorum gerçekten. Ama on altıncı günün çayını açalım şimdi. Bakalım yine bu köşeden bir çay. Şöyle şurada. Bakın tırnaklarım da çay e, şeyle takvimiyle ne kadar uyumlu oldu. <laughs> Ya Allah'ım ya gerçekten. Hmm, lütfen güzel bir çay gelsin. Hatırlamıyorum ama bence bu çayı içtim. Ee, Ghostly mi? Ghostly. Ghostly Green diye bir çay geldi. Yani ben böyle telaffuz edebildim bunu. Bir bakalım içeriği neymiş bu çayın. Kamerayı kapatır kapatmaz telefon çaldı ve bir kötü haber daha. Ya, ya gerçekten bugün kapatılsın ya. Bilmiyorum. Neyse çayın detayına baktım. Buna bakmıştık sanki daha önce ya. Şey, e, tarçın, zencefil, nane. <laughs> Naneden nefret ediyorum çayda ama neyse. Gül yapraklı organik yeşil çay diyor. Ee, yani bence güzeldir. Arkadaşlar şu manzara kanatıdır. Eşyalarımı karıştırıyor. <laughs> Hep hep böyle askıda kalıyor bazı şeyler. Şurada benim, evet.
Yakalandım.
Şurada benim eşyalarım var ve onları karıştırıyor. Dedim ki ne yapıyorsun orada? Hiç bakıyorum. Halbuki karıştırıyor bir şeyleri yani böyle.
Bakmıştım sadece.
Hı hı. Ama orada gözüne kestirebileceğim bir şey yok.
Var.
<laughs> Ne?
Şu diyormuşum.
Hı hı, o diyormuş.
Benim eskiden böyle bir anahtarlığım vardı biliyor musun? Buna bakınca onu hatırladım.
Ama sen gidip almadın ki ama.
Hı?
<laughs> Arkadaşlar çok kötü laf sokuyorum. <laughs> Hak etti ama. Hmm. <laughs> Hala görünüyorsun. Şimdi de ağacımın süslerini karıştır.
Neyse.
Şimdi de ağacımın süslerini karıştırıyor. Benim
Neyse zaten ben de ağacımı süslemiştim.
ama benim ağacım seninkinden daha süslü.
Hayır, benimki daha süslü.
Arkadaşlar benim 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 arkadaşlarımdan Burcu'yu bilenler var. Ne kadar gıcık olduğumu da bilenler var Burcu'ya. Bu Burcu kardeşimin eşi. Evimde internet iyi çekiyor diye bana dedi ki gel dedi videolarını bizde yükle dedi. İkinci gidişimde dedi ki ablası olmaya başlamadı mı dedi. <laughs> Dedim ki tamam bir daha gelmem dedim ben de. <laughs> Ay Allah belamı verecek. <laughs>
Evet, bu öpücükten sonra.
Hayır, senin ne kadar numaracı olduğunu biliyorlar. Anlattım onlara ben daha önce. Bu numaraları yutmazlar yani.
Aa, iyi bari.
Sen benim görüm... Ay, aa, ay pardon ben senin...
Gelinim. Görümce.
Ha, ben senin görüm... Arkadaşlar ben görümceyim biliyor musunuz?
Çok karıştırdım.
Acaba hiç... Sensin anne. Aa, bana çay kaşığı dedi. Hani ortalığı karıştırma anlamında. Ben. Ay. Anne sensin karıştırıcı. Arkadaşlar burada karıştırıyorum ben. Yazık kardeşimin başını yaktık.
Hani gelini mi kıskanıyorsun?
<laughs> Numara yapıyor annem. Hiç sevmiyor Burcu'yu. <laughs> Sadık olsa keşke Sadık burada komik miyim derdim ben ya.
Evet, şu an burada olması gerekiyordu.
Evet ya. Komik miyim Burcu? Burcu sence ben komik miyim? Güldürüyor muyum?
Sana, sana kızın, senin kızın bunu hiç güzel pişirmemiş.
Evet, ben gülüyorum.
Kimin kızı?
Senin.
O kim?
Anladın makine.
<laughs> Ben kestane yaptım airfryer'da. Ya biraz canım sıkkın. Daha doğrusu şöyle kalbim sanki şurada atıyormuş gibi hissediyorum. Biraz böyle kafamı dağıtayım diye airfryer'e şey yaptım. Hani hmm, dikkatimi farklı yere dağıtmaya, vermeye çalışıyorum. Airfryer'da şey yaptım. Kestane yaptım. Annem diyor ki senin kızın güzel pişirmemiş kestaneyi. Ben de başka birinden bahsediyor zannettim. Ha, kimden diyor? Diyor ki annem burada airfryer airfryer diyor. <laughs> Ayfer. Airfryer'dan bahsediyormuş kızım diye. Niye anne, herkesin kızı var, katyası var. Evi süpürüyor. Benim de airfryer'ım var.
Hmm.
Yani gayet de güzel pişirmiş. Ben kötülerini sana <laughs> verdim.
Tembel gençler.
Duydun mu sen benim dediğimi? Diyorum ki güzel pişirdi, ben kötülerini sana verdim.
Ayıp ya, yazıklar olsun. Bütün fesat sen az önce Burcu'ya diyordun. Benim gelinim, benim gelinim öyle bir şey yapmaz işte.
Ay, hamurla ihtiyacım var.
Ya moral.
Evet biz onlara gitsek o güzellerini bize verirdi ama ben az var diye ona vermedim bile. <laughs> Annem de bana. Ay. Ay arkadaşlar bu kısmı koymayacağım. Beni linçlersiniz daha sonra. Kötü gelin diye. Ay ben şey kötü görümce diye.
Görünce.
Ay ben ay görümceyim ya. O ne demek ya? Of ne kadar çirkin. Görümce. Ne öyle örümcek gibi. Görümce.
Niye görümce çok iyi bir şey.
Anne sen hiç iyi bir görümce değilsin.
Ben.
<laughs> Çay kaşığı. <laughs> Sen misin bana çay kaşığı diyen?
Ben iyiyim de haksızsın ya.
Arkadaşlar kestane ke, kestane kestane çok lezzetli çıktı bu arada.
Ha, vallahi değil, hiç güzel değil.
Anne güzelliğini kendime aldım. Bendekiler çok güzel.
Neyse.
Şimdi çayın tadına bakacağım.
Kestane.
Sağda aradım. Aslında şu kamerayı açmadan önce nasıl modumu yükseltti. Sağda aradım. Gel beni hastaneye, halı saha maçına gitti. Hastaneye götür diye. Şimdi bu kamerayı kapattıktan sonra bir iki saat geçince eğer devam ediyorsa gideceğim hastaneye. Niyeyse kalp atışımı böyle bildiğiniz hissediyorum. Şuralarda hissediyorum. Neyse. Biraz kafamızı dağıtalım. İyi gelirse gelir, gelmezse gelmez. Bakalım çayımız nasılmış. Hmm. Ah, çok güzel. Yeşil çay. Yani yeşil çayın içine birazcık nane koyunca okey ama direkt yeşil çay çekilmiyor. Size biraz konuşacaktım ama hiç o modda değilim arkadaşlar. Biraz kakara kikiri yaptım. Bugün gerçekten hiç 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 güzel bir gün değildi yani. Aslında güzel başlamıştı ama sonra birazcık kötü bitti. Umarım daha da kötü bitmez yani. Ama şu an kamerayı açmak bana iyi hissettirdi. Orada eminim yani. E bu videoları sizin için çektiğim için de bana iyi geliyorsunuz. Demek oluyor bu yani bence. Ee, bugünün vlogunu biraz kısa tutuyorum. Biraz böyle geçiştiriyormuş gibi oldu ama gerçekten hiç modum yok. Ama e, sırf pes etmek de benlik bir şey değil. Yani otuzsa otuz yükleyeceğim. Aslında yirmi beş dedim de yirmi beşse yirmi beş yükleyeceğim yani. Pes etmek o yüzden istemiyorum. Ee, bu arada yirmi beşi de kesin Nil'in doğum günü. Ee, doğum gününü kutlayacağız. Ama şöyle bir korkum var. Onu gidip Luna Park'ta konuşacağım. yirmi dördü pazara denk geliyor. yirmi beşi hmm, pazartesi. Pazartesi Luna Park açık olur mu? Acaba pazar mı gitsek? Falan diye de düşünüyorum. Ama doğum günü gününde gitmek istiyorum ve işte hmm, Instax'ta fotoğraflarını çekmek istiyorum. Her yılda bu rutini yapacağım. Geçen yıl da yaptım. Şu an çok anlamıyor. O yüzden doğum günü partisi falan çok yapmayı düşünmüyorum. Burcu tutturdu bir pasta yapacağım Nil'e diye. Ee, eğer işte Burcu o pastayı yaparsa belki işte aile arasında küçük bir şey yaparız. Ee, zaten hediyeleri çoktan alındı Nil'in. Yani ben aldım. Yasemin aldı.
Biz daha almadık.
Ya, ya <laughs> Yasemin'e sipariş verdim bu arada ne alınacağını.
Nene dede.
Anne ya hayır. Dedesi zaten şey yaptı. Onu biz aramızda hallederiz dedesiyle. <laughs> Kendime bir şey aldırabilirim. Ama sen bir şey alabilirsin anne. Oyuncak al küçük bir tane.
Ben kar küresi alacaktım ama kar küresi varmış.
Bak. Nil'in kalkulesi var. Hmm. Neyse işte. Doğum günü için plan yapmayı düşünüyorum ama yani öyle şey bir şey değil, küçük bir şey yani aile arasında. O yüzden şimdi yirmi beşine kadar, yirmi beşi de dair şekilde düşünebilirsiniz. Öyle çekeceğim yani. Sonrasını bilmiyorum çünkü çay takvimde yirmi beş günlük kendime öyle şey yapmıştım, şartlamıştım en başından beri. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.